Allah-u Teala'yı tazim etmesi için, yüceltmesi için, büyüklüğünü görmesi için birçok ne var? Yol var. Şer'i ayetleri okuyacağız. Bir de kevni ayetlere bakacağız. Dağlar, taşlar, canlılar. Onlara bakacağız. Denizler. Bir bilim adamı diyor ki eğer diyor denizler bugün tuzlu olmasaydı, tuzlu, yeryüzünde diyor hayat olmazdı, yaşam olmazdı. Yani denizlerdeki tuz yerine denizler aynı göller gibi tatlı olsaydı yeryüzünde ne olmazdı? Yaşam olmazdı bilimsel olarak. İşte burada neyi göreceğiz? Allah Teala'nın azametini göreceğiz. Allah Teala Nuh suresinde ne diyor? مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Size ne oluyor? Neden Allah-u Teala'yı tazim etmiyorsunuz? Neden Allah-u Teala'nın azametini, büyüklüğünü görmüyorsunuz? Fakat halakakum atvara. O değil mi sizi kademe kademe, aşama aşama merhalelerden geçirerek yaratan? Allah Allah. Yani şöyle şu ayetin üzerinde şöyle bir sabahtan akşama kadar düşünün, tefekkür edin arkadaşlar. Annenin karnında sperm, embriyo değil mi? Küçük et parçası. Daha henüz şekillenmemiş, sonra şekillenmiş, sonra kalbi atmaya başlamış. Göbeğinden annesine bağlı. Ardından dünyaya gelen, konuşamayan, yiyemeyen, dişi olmayan, yürüyemeyen bir varlık. Aynı varlık çocukluk dönemi, gençlik dönemi. Bakın şöyle kendinizi bir düşünün. Kendinizi şerit gibi şöyle bir geçirin. Evinize döndüğünüz, pantolonunuzun yırtıldığı, dizinizin yara olduğu, annenizin sizi leğende yıkadığı, o adam sensin işte şu an. Çocuk çocuk sahibi olmuş, yaşlanmış, saçlar dökülmüş, ağarmış. Yarın öbürsü gün bastonla yürür hale gelmiş. Elleri ayaklarından kan çekilmiş gitmiş. Şimdi bunu düşünen adam neyi görmesi lazım? Allah-u Teala'nın azametini. Ne diyor Allah-u Teala? Fakat halakakum atvara. Sizi kademe kademe, aşama aşama merhalelerden ne yaptı? Geçirerek sizi yarattı. Elem terav keyfe halakallahu seb'a semavatin tibaka. Görmüyor musunuz? Yedi kat semayı kat kat nasıl Allah yarattı? Şu göklere bakın arkadaşlar. Ve cealel kamera fihinne nuran ve ceale'ş şemse siraca. Orada gökyüzünü bir parıl, gökyüzünde ayı parlayan bir ay olarak yarattı. Güneşi de ortalığı aydınlatan, ışık yayan bir gezegen olarak yarattı. Subhanallah. Böyle bazen köye gittiğinizde, boş bir araziye gittiğinizde kocaman bir güneş görüyorsunuz böyle. Çıkıyor, geliyor.
Yani bunu böyle getiren, bu kadar büyük bir kütleyi hareket ettiren bir güç var arkadaşlar. Emrediyor ona. O güneş her gün ne yapıyor? Aynı yerinden doğuyor. Ve bütün yeryüzünü ne yapıyor? Aydınlatıyor arkadaşlar. İşte Allah Teala bize buralara bakmamıza ne yapıyor? İşaret ediyor. Vallahu enbetekum minel ardı nebata. Allah Teala sizi topraktan çıkaran değil mi? Atanızı Adem'i neyden yarattı? Siz onun sulbündeyken zürriyeti olarak topraktan yarattı. Thumme yu'idukum fiha. Sizi tekrardan nereye götürecek? Şu düşünün arkadaşlar. Toprağa gidiyoruz. Yani şu eline, yüzüne baktığın, yıkadığın, temiz tuttuğun, şu tenin, bedenin, vücudun nereye gidiyor? Nereye bırakacaklar seni? Toprağın altına bırakacaklar. Bitti işte. Yani bu tek başına insanın üzerinde düşünmesi gereken bir konu. Sizi topraktan ne yaptık, çıkardık? Sizi tekrardan ne yapacağız? Toprağa gömeceğiz. Tekrardan topraktan çıkaracağız. Sonra o toprağa girdikten sonra, o bedenimiz, kemiklerimiz çürüdükten sonra bizi sıfırdan, yoktan yaratan Rabbimiz neye de kadir? O toprakta çürüdükten sonra tekrardan ol deyip bizleri oldurmaya kadir. İşte bunları ne yapmamız lazım değerli kardeşlerim? Hakkıyla e, düşünmemiz lazım. Bunları tefekkür ederek, düşünerek Allah-u Teala'nın azametiyle kalbimizi ne yapacağız? Islah edeceğiz. Boynumuzu bükeceğiz. Bizi yaratan, her şeyden azim olan bir Rab var, bir yaratıcı var. Allah-u Teala Ayetel Kürsi okuyoruz değil mi? Ayetel Kürsi'de وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Allah'ın kürsüsü İbn Abbas'ın tefsiriyle kürsü nedir arkadaşlar? Arş değil bakın. Kürsü Allah-u Teala'nın iki ayağını koyduğu yer. Nasıl, ne şekilde bilmiyoruz. Kürsüsü وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onun kürsüsü gökleri ve yeri ne yapmıştır? Kuşatmıştır. Yani yerler, gökler bizim görebildiğimiz bir varlık alemi. Çok büyük gibi gözüküyor. Ama görmediğimiz mesela Allah'ın kürsüsü yerleri gökleri ne yapmış? Kuşatmış. Şu büyüklüğe bakın arkadaşlar. Yani bizim aklımızın alması mümkün değil. Ondan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki مَسَّمَاوَاتُ سَبْعُ مَعَ الْكُرْسِ اِلَّا كَحَلَقَةٍ مُلْقَاتٍ بِأَرْضٍ فَلَاهٍ.
Yedi kat semanın hacmiyle, büyüklüğüyle kürsünün büyüklüğünün oranı boş bir araziye atılmış boş bir çöle, büyük bir çöl düşünün. Çöle atılmış yuvarlak halka gibidir. Yani büyük bir çöl var. Onu kürsü kabul et. Allah'ın kürsüsü. Yarattığı bir şey yani. Kürsü mahluk. Sonradan yaratılmış bir şey. Allah-u Teala'nın kürsüsü bir çöl düşün. İçine atılan halka, yuvarlak bir halka, yüzük düşün, yüzük. O da o çöldeki yüzük ne? Gökler. Subhanallah. Hani bizim şu an bilim olarak of hayrete kapılıyoruz. Hani böyle elli altmış kilometre yukarı çıkınca, yüz kilometre yukarı çıkınca uzaya çıktık insanlık olarak dediğimiz bu gökler kürsünün yanında ne? Çöle atılmış bir halka. Ve fadlul arşi alel kursi. Peki bir de Allah'ın neyi var? Arşı var. O da mahluk. Allah Teala onu sonradan ne yaptı? Yarattı. Yokken var etti. Arşın kürsüye olan büyüklüğü o da kefadlil felati alel halka. Aynı deminki örnekte olduğu gibi boş bir çöle atılmış halka. Şimdi gelin anlayın arkadaşlar. Anlamamız mümkün değil. Anlamamız mümkün değil arkadaşlar. Allah'ın arşını taşıyan bir melekten Allah Resulü bana diyor size anlatmam için izin verildi. Kulak memesiyle omuzunun arası kaç sene? yedi yüz sene. Meleğin kulak memesi var. Bilmiyoruz nasıl bir kulak memesi var. Değil mi? Meleklerin kanatları var. Biliyor muyuz nasıl kanatları var? Bilmiyoruz. Ardına düşmüyoruz. Bizim için gayb alemi. Göremedik. Meleğin kulak memesiyle omuzu arasındaki mesafe yedi yüz yıllık bir mesafe. Yani bu örnek, bunlar niye bize anlatılıyor? Anlayalım diye. Ancak bu kadar anlayabiliriz bu işin büyüklüğünü. Öyleyse bunlar bu kadar büyük varlıklarsa arş, kürsü, gökler, yerler, bunlar Allah'ın indinde, Allah'ın katında hiçbir şey değil. Allah'ın azametinin yanında. Öyleyse Allah'ın azametini ne yapacağız değerli kardeşlerim? Hakkıyla tefekkür edeceğiz. Allah-u Teala'nın e, azametini düşüneceğiz ve kalbimizi bununla e, ıslah edeceğiz. Kıyamet gününde Allah-u Teala kitabı soldan verilenlerden bahsediyor.
Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlihi. O gün kitabı soldan verilenler var ya, bu dünyanın sonunda kıyamet koptuktan sonra hesap var, değil mi? Kitapların dağıtılması var. Birileri kitabını ne yapacak? Sağından alacak arkadaşlar. Birileri de kitabını nereden alacak? Solundan alacak. Birileri de kitabı soldan alacak. Allah muhafaza. Rabbim bizi ashab-ül yemin kılsın. Tamam. Diyecek ki feyekulu ya leyteni lem ute kitabiye. Keşke kitabım bana verilmeseydi. Ama iş işten geçti bakın. Kıyamet gününde çok pişmanlıklar var arkadaşlar. Bu kitap keşke bana verilmeseydi. Şimdi birileri bunları masal zannediyor. Ne diyor adam? Çöle inmiş. Çöldeki adama geldiği iddia edilen masallar diyor. Kıyamet gününde ah keşke bu kitap bana verilmeseydi. Şimdi düşünsenize bir şeyin hiç olmayacağını, anlatılanların masal olacağını, yalan olacağını düşünmüşsünüz ama ona da hiç hazırlık yapmamışsınız. Karşınıza gerçek olduğu çıkmış. Hüsranı düşünsenize. Pişmanlığı düşünsenize. Adamlar savrulacaklar. Ya leyteni lem ute kitabiye. Keşke bana kitabım, keşke bana kitabım verilmese. Ve lem edri ma hisabiye. Hesabın ne olduğunu bilmeseydim. Ya leyteha kânetil kâdiye. Keşke ölüp gitseydik, yani başka bir şey olmasaydı. Ma agna anni maliye. Benim dünyadaki malım, dünyadaki servetim bana ne yapmadı? Hiçbir fayda vermedi. Dünyada her şey parayla. Hele hele yaşadığımız günde adam artık parayı bile görmüyor yani. Oraya gönder, buraya gönder. Her şeyi parayla çözeceğini ne yapıyor? Zannediyor adam her şeye parayla uğraşıyor. Fuhşa parayla uğraşıyor. Zulme parayla uğraşıyor. İntikam alacaksa parayla yaptırıyor. Ama ahirette ma agna anni maliye. Bana malım, param hiçbir fayda vermedi. Dünyada verdiğini zannediyor. Ne diyor adam? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben kaç paralık adamım? Yani bir insanın başka bir kimseye malıyla, mülküyle, parasıyla üstünlük kurduğunu zannetmesi onun nasıl bir kibirin içine düştüğünü gösterir. Bu malı mülkü veren sana kim? Allah. Kıyamet gününde ahirette bu malın hiçbir kıymeti yok. Eğer sen imanla gitmediysen, kitabını sağ elinden almadıysan paranın hiçbir kıymeti yok.
Heleke anni sultaniye. Benim bütün otoritem, dünyadaki sultanım, patronluğum gitti hani nerede? Dünyada adam otoritesini kullanıyor, nüfuzunu kullanıyor. Bir taraftan para var, bir taraftan da ne varmış? Otorite varmış. Ama ikisi de kıyamet gününde faydası yok. Allah Teala diyor ki, konuşuyor bu adam. Huzuhu fegulluhu. Bunu alın, ne yapın? Prangalara, zincirlere gelin. Atın bunu. Sümmel cehime salluhu. Zincirlerle birlikte nereye atın bunu? Ateşe atın, cehenneme atın. Sümme fî silsiletin zer'uhâ seb'ûne zirâ'an feslukûh. Sonra bu adama uzunluğu yetmiş arşın, yetmiş arşın büyüklüğünde, parmaktan buraya kadar olan yetmiş arşın, bir arşın bu. Zincire geçirin bunu. Yani o zincirin içinde ezilsin. O zincirle azap görsün. Peki bu adam niye bu durumlara düştü? Bakın ayetler neyle bitiyor? İnnehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm. Çünkü bu, bu adam ne yapmıyordu? Azim olan Allah'a iman etmiyor. Yani Allah'ın azametini görüp Allah'a ne yapmadı? İman etmedi. Değerli kardeşlerim, Allah'ın azametini göreceğiz. Acizliğimizi göreceğiz. Zavallılığımızı göreceğiz. Eksikliklerimizi ona göre ne yapacağız? Kendimizden def edip bertaraf edeceğiz. Onun aciz bir kul, kulu olduğumuzu göreceğiz. Bu şekilde kendimize çeki düzen vereceğiz. Kalbimize çeki düzen vereceğiz değerli kardeşlerim. Bakın namaz kılıyoruz. Namaz, tabi kıldığımız namaz nasıl bir namaz? O çok önemli. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Değil mi? Kıldığımız namaz ancak kimlere büyük değildir? Haşi, Allah'tan hakkıyla sakınan, korkan, boyun bükenler hariç namaz nedir diyor Allah Teala? Ağırdır, büyüktür. Namazda secdeye gidiyoruz. Ne diyoruz? Subhane Rabbiyel A'la. En yukarıda olan, en yüce ve yukarıda olan Allah'ı ne yaparım? Tenzih ederim. Rükûda ne diyoruz? Subhane Rabbiyel Azim. Azim olan, en azim olan, en yüce olan Rabbimi ne yaparım? Bütün eksikliklerden tenzih ederim. Namazlarımızda değerli kardeşlerim, hallerimizi, rükûya gidişimiz, secdeye gidişimiz, okuduğumuz dualar, Allah'ı nasıl tazim ettiğimizi, yücelttiğimizi ne yapalım?
Bilelim, farkında olalım. Bunun farkında olarak kalbimize ne olsun o namaz tesir etsin. Ama şimdi Allahu Ekber, Subhanek. Adam Subhaneke'nin ne anlama geldiğini bilmiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ne anlama geldiğini bilmiyor. Rükû ne anlama geldiğini düşünmüyor, tefekkür etmiyor. Secde ne anlama geldiğini düşünmüyor. Orada ne okuyorsun? Ne anlama geldiğini ne yapmıyor? Düşünmüyor. Böylece kalp hem namazla hem de namaz dışındaki ibadetlerle ıslah olmuyor. Halbuki bütün bu ibadetler bize neyi anlatıyor, neyi öğretiyor? Neyin tesirini bırakması lazım? Allah'ın azim oluşu, yüce oluşu. Bizler Allah Teala bizlere Allah Teala'yı tazim etmeyi de emrettiği gibi onun emirlerini de, onun nişanelerini de tazim etmemizi Allah Teala bizlere emrediyor. Yani Allah'ı tazim etmenin bir alameti de nedir? Onun emri geldiğinde ne yapacaksın? İtaat. Onun yasağı geldiğinde kaçınacaksın. Uzak duracaksın. Allah Teala buyuruyor ki ذَٰلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. İşte böyle kim Allah Teala'nın nişanelerini, emirlerini tazim ederse, Allah emretmiş. Ben bunu nasıl yaparım? Allah yasaklamış. Ben bu yasağı nasıl çiğnerim? Bu neyin göstergesi? Allah Teala'yı tazim etmenin, tazim eden kalbin ve takvanın bir göstergesi. Bil ki Allah'ın emirlerine, çizgilerine, sınırlarına riayet etme konusunda hassas davranıyorsun, gayretli davranıyorsun. Sınırları riayet edememek seni acıtıyor. Harama yaklaşmak seni korkutuyor. Haram işlediğinde tabiatın, şeklin, şemalin bozuluyor. Pişmanlık haline düşüyorsun. Bil ki bu kalpteki takvanın göstergesi. Ama ya ne var ki? Herkes günah işliyor. Tek ben miyim diyorsan, umursamaz bir halde davranıyorsan, bil ki sen Allah-u Teala'yı hakkıyla ne yapamadın? Tazim edemedin. Allah-u Teala'yı hakkıyla e, yüceltemedin. Bunun için değerli kardeşlerim, kalbimizin takvası Allah-u Teala'yı tazim etmekten geçiyor. Kalbimizin takvası Allah-u Teala'nın emirlerini, nişanelerini, yasaklarını riayet etmekten geçiyor. Allah-u Teala'nın kitabına verdiğimiz önemden geçiyor. Kıldığımız namazı, namaza verdiğimiz önemden geçiyor. Eğer bunları hakkıyla yaparsak bu bizim kalbimizin ıslahının bir göstergesidir.
En büyük emare, alametlerden bir tanesi de namaz. Az önce ifade ettik. Bunun için bu hususlara e, dikkat edelim. Kalbimizi Allah-u Teala'yı tazim etmekle, yüceltmekle ıslah edelim. Önümüzdeki dersimizde muhabbetullah, Allah'ı sevmekle kalpleri ıslah etmek olacak. Yani kalp tek bir şeyle ıslah olmaz arkadaşlar. Tek Allah korkusuyla değil. Allah'ı tazim etmekle değil. Onun yanında onunla birlikte ne olacak? Bir sürü ibadetler var. Bir sürü takınılması gereken tavırlar var, özellikler var. Bunlarla kalp hayat bulacak. Bunlara önem vereceğiz. Kalp amellerine verdiğimiz önem dış ibadetlere verdiğimiz önemden daha fazla olması gerekiyor. Çünkü münafık da namaz kılabiliyor. Değil mi? Münafık da oruç tutabiliyor. Ama münafık Allah'a tevekkül eder mi? Allah'ı ümit eder mi? Allah'ı sever mi? Allah'a hakkıyla yönelir mi? Allah'ın peygamberini sever mi? Allah'ı sever mi? Dinini sever mi? Müslümanları sever mi? Demek ki kalbin amelleri herkes tarafından yapılan ameller değil. Zor. Ama münafık camiye gelir gider. Anneden, babadan, yaşadığı memleketteki, köyde, kasabadaki insanlardan öyle görmüştür. Gidiyordur, geliyordur. Değil mi? Ama önemli olan elbette o ibadetleri de Allah için yapmakla birlikte kalbimizin ıslahı için ne yapacağız? Gayret edeceğiz, çalışacağız. Yüce Rabbim bizlerin kalplerini ıslah eylesin. Allah-u Teala'yı tazim ile, yüceltmek ile kalplerimiz salah bulsun. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.